Herkes bir adım uzaktadır diğerinden ama o adımı atınca öbür tarafa, bir kere kalkınca yalnızlık, ne kadar uzaklaşsalar da sonra biri çağırdığında her zaman gelecektir diğeri.
Gelsene.
Bir daha binmem ben senin arabana.
Niye?
Sen çok tehlikeli yerlere götürüyorsun beni. Bak, aynı yöne de gitmiyoruz.
Seni geri almam gerek Eyşan.
Nasıl olacak o? Bahar'a bundan büyük kötülük yapmam Ezel. Onu önceden söylemeliydin.
Haklısın.
Kafam karışık. Sen benim için bile fazla esrarengiz çıktın.
Ne yaptıysak beraber yaptık. Suç atmak için demiyorum. Beraber yaptık diye diyorum. Niye yaptık Eyşan? Neye karşı koyamadık da yaptık?
Ayağımın altındaki yer kayıyor. İstemiyorum, dursun istiyorum. Sana her baktığımda dünyam kayıyor Ezel.
Her şey bize karşı sanki, değil mi? Yukarıdaki bayağı istemiyor birlikte olmamızı.
Kimse istemiyor.
Biz bir araya gelemeyiz değil mi?
Güvenmiyorum artık sana ben.
Öyle bir aşk yok değil mi Eyşan?
Nasıl bir aşk?
Başımıza iş de açsam, o güveni hak etmesem de, sana ihanet etsem de, sonunda seni terk edip gitsem de, kötü adam da olsam. Ama şimdi baksan gözümün içine, her şeye rağmen, hiç mantığa sığmasa da, güvensen bana, tutsan elimi. Kimse sevemez bir başkasını böyle değil mi? Yok böyle bir aşk hayatta.
Vardı öyle bir aşk.
Şimdi de var öyle bir aşk.
Ben uyuyorum Ferdi. Yıkılırsam söyle.
Arkadaşlar, bildiğiniz üzere devletimiz cezaevini sizlere daha iyi hizmet sunmak için yenilemektedir.
İyi dinle Ferdi. Soracağım sonra.
Bu iyileştirme çalışmaları için sizlerden de destek bekliyoruz. Aranızda bu çalışmalara katılacak gönüllüler bekliyoruz.
Heh, oldu.
Yevmiye var mı?
Tabii yevmiye de var bir miktar.
İki lira. Almayayım.
Bunlar da bizi salak zannettiler ha.
Peki. Bir, sen.
Aa, herif gönüllüleri seçiyor lan.
İki, sen. Üç, sen.
Abi, abi buraya geliyor. Buraya geliyor abi.
Evet, dört, sen.
Sağlıksız görün lan, hastaymış gibi görün.
Beş, sen geç.
Düşecekmiş gibi görün.
Hadi, yok mu gönüllü? Evet, altı, sen.
Abi yaptım, gördün mü? Gördün mü nasıl yaptım?
Yedi, sen.
Ha, yaptın Ferdi, yaptın. Ne yaptın lan? Zaten dokunsalar uçacaksın.
Sekiz, sen.
Öyle deme abi. Abi öyle deme.
Dokuz, sen.
Ben belli etmem ama bende deli gücü var.
Geç, geç. Evet, on, sen.
Herkes öyle diyor abi.
On bir, sen.
Normalde vurdum mu indiririm yani.
Geç şöyle. Evet. Tamamdır. Son bir kişi daha. Yok mu gönüllü? On iki. On iki. Yok mu bir gönüllü?
Yok abi baba yok. Bunlar hakikaten salak zannediyorlar bizi. Değil mi abi?
Evet.
Nerede gönüllü? Pışık.
Yok mu? On iki. Evet. On ikinci adam olmak isteyen yok mu?
Bana bakmayın, ben hastayım.
Yevmiyenizi de alacaksınız. Hadi. Son bir kişi lazım. On ikiyi tamamlamamız lazım.
Ben, ben Cengiz Atay. Varım ben.
Dayı, ne zaman öğreneceğiz?
Ha.
Zaman kalmadı.
Bekle ya, bekle.
Dışarı adam koymak yok. Selim. Yokuşun başında biri dursun. Görünce sana haber versin. Siz ikiniz. Kımıldayın lan. Ne duruyorsunuz burada kütük gibi? Geçin arkaya. Orada durun. Kütük gibi.
Neye hazırlanıyorsun Ali abi?
Ha. Duymadın mı? Dayı misafirliğe geliyor.
Sen dayıyı yenemezsin.
Ne yapayım? Seni mi vereyim?
Bana ne yaparsan yap Ali abi. Ama sen basıp git buradan. Dayı seni yaşatmaz. Dayı beni de yaşatmaz. Dayı buradaki kimseyi yaşatmaz.
Biliyorum Tefo. Biliyorum.
Ali abi.
Dayı, Ali'nin deposundayız. On tane adam var burada. Dışarı kimseyi koymuyor.
Buradaki adam nerede? Nerede lan buradaki adam?
Arka girişte iki adam. Önde, kapının orada duruyor çoğu. Dışarıda, yokuşta gözcü var bir de. Geldim abi. İhtiyaç şey yapıyordum.
Kaybolma bir daha. Altına yap. Al şunu. Dur bakayım. O ne lan? Erkek adam yüzük takar mı?
Aile yüzüğü abi.
Ne yazıyor lan burada? Arapça bir şey yazıyor. Ne yazıyor?
Şüphe tek gerçektir yazıyor abi.
Güzelmiş. Şüphe tek gerçektir. Duydun mu Tefo? Şüphe tek gerçektir. Nasıl?
Hiç unutmamak lazım abi.
Dayı. Bekliyoruz dayı.